Kısa kısa önemli konulardan bahsetmeye devam edeceğim. Kamu kesiminde üç çeşit mal ve hizmet üretilmektedir. Bunlar kamusal mal ve hizmetler, iki. Yarı kamusal mal ve hizmetler, üç. Özel mal ve hizmetler şeklinde sıralanabilir. Neden bahsedeceğiz? Bunlardan ilkinden, yani kamusal mal ve hizmetlerden bahsedeceğiz. Eş anlamda şunlar da söylenebilir. Kollektif mal ve hizmetler, pür kamusal mal ve hizmetler, sosyal mal ve hizmetler. Bunların hepsi aynı kapıya çıkar, aynı anlamdadır. Örneklendirelim. İç ve dış güvenlik, milli savunma, adalet, diplomasi. Bunlar tam kamusal mal ve hizmetlere örnek gösterilebilir. Özelliklerinden bahsetmeye başlayalım. Bölünemez, pazarlanamaz, kişisel talebe konu olmaz. Üretim, dağıtım ve tüketimlerine ilişkin hususlarda piyasa ekonomisi etkili değildir. Peki o durum, bu durumda talebini ve arzını ne belirler? Siyasal süreç belirler. Faydaları tahsis edilemez. Toplumu oluşturanlar faydasından mahrum edilemez. Bunlardan sağlanan marjinal sosyal fayda, marjinal özel faydadan büyüktür. Bakın şöyle çerçeve içerisine aldım. Ne dedim arkadaşlar? Marjinal sosyal fayda M S F büyüktür marjinal özel faydadan. Yani M Ö F'den. Sağladıkları fayda ortak olduğundan ve bu faydanın bölünüp pazarlanabilmesi mümkün olmadığından fiyatlandırılamazlar. Çok önemli bir özellikleridir. Fiyatlandırılamıyorlar. Tüketimde rakip olmama özelliği toplumsal malı tüketen, ondan faydalanan kimsenin aynı maldan diğer kimselerin aynı oranda faydalanmasına engel olmayacağını ifade eder. Bireyin kamusal mal tüketiminde bulunması diğer bireylerin payında bir azalma oluşturmaz. Tüketimde bireyler arasında rekabet yoktur. Bu çok önemli özelliklerinden birisidir. Kamusal mal ve hizmetler fiziki olarak bölünemediğinden bireyler tarafından eşit bir şekilde tüketilirler. Bunlardan yararlanma kural olarak bedelsizdir. Kamu mallarından bedava yararlanma eğiliminin temel nedeni kamu mallarının bölünemez özelliği nedeniyle kişi başına fiyatlandırma yapılamamasıdır. Kamusal mallardan yararlanma ile ödeme gücü arasında orantı yoktur. Bireylerin kollektif mallardan yararlanma imkanı ile satın alma gücü arasında doğru orantılı bir ilişki olmamasının nedeni bireylerin farklı ekonomik güçlere sahip olmalarına karşılık eşit oy hakkına sahip olmalarıdır. Kamusal mal ve hizmetlerin maliyetine katılmaksızın faydalarından herkesin yararlanabilmesi mümkün olduğundan bireyler bunlara yönelik taleplerini açıklamazlar. Peki tüketicilerin kamusal mallara olan taleplerini, özel mallara olan taleplerini açıkladıkları gibi doğru bir biçimde açıklamamaları hangi sonucu doğurur dersiniz arkadaşlar? Cevap veriyorum. Zorunlu finansmana başvurmayı gerekli kılar. Yani vergilendirmeyi gerektirir. Toplumsal mal ve hizmetlerin üretim hacimleri piyasa mekanizması tarafından karşılanmasına imkan vermeyecek ölçüde büyüktür. Kamusal mal ve hizmetleri üretmek Devletin görevidir. Finansmanı nasıl yapılır arkadaşlar? Ödeme gücü ilkesinden yararlanmak suretiyle zorlamaya dayanılarak yani vergilerle yapılır. Dışsallıktan bahsedelim. Bundan ilk defa Wicksell bahsetmiş, Wicksell incelemiş. Nasıl tarif edebiliriz? Bir ekonomik birimin faaliyeti dolayısıyla diğer ekonomik birim veya birimler üzerinde dolaylı olarak görülen olumlu veya olumsuz etkileri ifade etmekte kullanılır. Dikkat ediniz, olumlu ya da olumsuz etki. Diğer deyişle bir üretim ve veya tüketim faaliyetinin üçüncü şahısların fayda ve veya maliyet fonksiyonlarını etkilemesine dışsallık denir. Bir kişi ya da firmanın üretimi ya da tüketimi bir başka kişi veya firmanın üretim veya faydasını etkiliyorsa dışsallık söz konusudur. Dışsallık dış fayda ya da dış maliyet biçiminde görülebilir. Dış fayda ve maliyetler ilişkin oldukları mal ve hizmetlerin optimum üretimine etkide bulunur. Dışsallığın dış fayda biçiminde gözükmesi durumunda üçüncü kişilerin faydasının artması ya da maliyetinin azalması bahis konusudur. Burada pozitif dışsallıktan söz edilir. Dışsallığın dış maliyet biçiminde gözükmesi durumunda ne olacak? Üçüncü kişilerin fayda ya da gelirlerinin azalması yahut maliyetlerinin artması bahis konusudur. Burada ise negatif dışsallıktan söz edilir. Bazı balıkçıların karlarını azamileştirmek arzusuyla sığ sularda gırgırla balık avlamalarının gelecekte balıkçılık yapacak olanları olumsuz etkilemesi negatif dışsallıkla ifade edilebilir, örneklendirilebilir. Telefon haberleşmesini kolaylaştırmak için yapılan yatırımların internet hizmetlerinin maliyetini düşürmesi neye örnek verilebilir? Üreticiden üreticiye olan olumlu dışsallığa örnek verilebilir. Yine e, petrol araması yapan bir kuruluşun belli bir alanda petrol bulduğu zaman diğer araştırmacı kurumlara da değerli ve kullanışlı bilgiler sunması arkadaşlar üreticiden üreticiye olumlu dışsallığa örnek gösterilebilir. Bir firmanın ürünleri hakkındaki olumsuz yargının tüketici tarafından çevreye aktarılması biçiminde ortaya çıkan dışsallık, tüketiciden üreticiye negatif dışsallıktır. Harcın tanımına bakalım. Kamusal nitelikli bir hizmetten bazı kişilerin özel yarar elde etmeleri karşılığında ödedikleri paraya harç adı verilir. Belirli bir hizmet karşılığı olması harçların temel özelliklerinden birisidir. Arkadaşlar sürekli her ortamda soruluyor. Harçlarla vergiler arasındaki fark nedir? Temel fark birinin karşılıklı, diğerinin karşılıksız olmasıdır. Karşılıklı olan hangisi? Harç.
Kısaca şerefiyeden bahsedeceğim. Kamu kuruluşlarının giriştiği imar faaliyetleri sonucu bu faaliyetlerin yapıldığı yerlere yakın mülkleri bulunanlardan artan mülk değerinden dolayı yapılan işlerin giderlerine iştirak ettirilmeleri için alınan paya şerefiye denir. Şerefiyenin altında bir mantık yatıyor. Bu mantık bireylerin hiçbir katkı ya da çabası bulunmadan elde ettikleri değerlerin bir kısmının tekrar topluma dönmesinin sağlanmasıdır. Şerefiyeler ülkemizde belediye gelirleri arasında yer alır. Vergilerde olduğu gibi şerefiyelerde de zorunlu yükümlülük vardır. Fertlere sağlanan, kişilere sağlanan özel bir hizmet ve çıkar karşılığı alınması şerefiyeleri vergiden ayırır ve harçlara yakınlaştırır. Şerefiye ile yapılan hizmet arasında doğrudan bir ilişki kurulur. Oysa vergi genel ve karşılıksızdır. Değerli arkadaşlarım, bu noktada Gelir Vergisi Kanunu'nda yer alan zirai kazançta vergileme ile ilgili bazı püf noktaları izah etmeye çalışacağım. Çiftçilerin elde ettikleri zirai kazançlar Gelir Vergisi Kanunu'nun doksan dördüncü maddesine göre hasılatları üzerinden tevkifat yapılmak suretiyle vergilendirilir. Çiftçilerin büyük çoğunluğu tevkifat usulüyle vergilendirilir. Stopaj da diyebilirsiniz buna. Peki gerçek usulde vergilendirilen çiftçi yok mu? Var. elli dördüncü maddede yazılı işletme büyüklüğü ölçülerini aşan çiftçiler gerçek usulde vergilendirilen birinci grubu oluşturur. İkincisi, bir biçerdövere veya bu mahiyetteki bir motorlu araca sahip olan çiftçiler yine gerçek usulde vergilendirilir. Şu şekilde de olur. on yaşına kadar ikiden fazla traktöre sahip olan çiftçilerin kazançları da gerçek usulde tespit edilir. Tekrar ediyorum bakın, on yaşına kadar ikiden fazla traktöre sahip ise o çiftçi gerçek usulde vergilendirilir. Gerçek usulde vergilendirmek çiftçi açısından ne demektir? Hangi anlama gelir? Zirai işletme hesabı esasında vergilendirilmesi ya da diledikleri takdirde bilanço esasına göre vergilendirilmesi demektir. Değerli arkadaşlarım, çiftçiye ait olmakla beraber zirai işletmeye dahil edilmeyen, dikkat edin, zirai işletmeye dahil edilmeyen biçerdöver veya bu mahiyetteki bir motorlu araç veya on yaşına kadar ikiden fazla traktörün işletilmesinden elde edilen gelirler, bakın, ticari kazanç hükümlerine göre vergilendirilir. Arkadaşlar, son olarak kurumlar vergisinden bahsederek konuyu bağlamak istiyorum. Kurumlar vergisi mükellefleri şunlardır. Sermaye şirketleri, kooperatifler, iktisadi kamu kuruluşları, dernek ve vakıflara ait iktisadi işletmeler, iş ortaklıkları. Bunlar kurumlar vergisi mükellefleri.
Bu saydıklarımdan sermaye şirketleri ile iş ortaklıklarını tanımlayacağım. Sermaye şirketi nedir? Türk Ticaret Kanunu hükümlerine göre kurulmuş olan anonim, limited, sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketler ile benzer nitelikteki yabancı kurumlar sermaye şirketidir. Bir de sermaye şirketi sayılan vardır. O nedir? Sermaye Piyasası Kurulu'nun düzenleme ve denetimine tabi fonlar ve bu fonlara benzer yabancı fonlar sermaye şirketi sayılır. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? E, kurumlar vergisi mükellefidir. Kurumlar vergisi mükelleflerinden iş ortaklıklarını şöyle tarif edebiliriz. Yukarıdaki fıkralarda yazılı kurumların, yani biraz önce kurumlar vergisi mükellefleri diye saydığımız o kurumların kendi aralarında iş ortaklığı kurması mümkündür. Aynı zamanda şahıs ortaklıklarıyla ya da gerçek kişilerle de kurabilirler iş ortaklığını. Belli bir işin birlikte yapılmasını ortaklaşa yüklenmek e, suretiyle kurulabilir ve kazancını paylaşmak amacıyla kurulabilir. İşte bu şekilde kurulan ortaklıklardan mükellefiyet tesis edilmesini talep edenler iş ortaklığıdır. Bunların tüzel kişiliklerinin olmaması mükellefiyetlerini etkilemez. Değerli arkadaşlarım, iş ortaklığında ortaklardan en az birisinin kurumlar vergisi mükellefi olması gerektiğine dikkat ediniz lütfen.